Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Aziz dizisinden yepyeni güzel karelerimiz geldi arkadaşlar. Aziz'le Efnan'ın en güzel sahnelerindeki fotoları sizlere sunuyorum arkadaşlar. Aziz'le Efnan'ın aşk sahnelerinden yepyeni güzel fotolarımızı sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Aziz'le Efnan'ı hiç böyle görmemiştiz arkadaşlar. En güzel aşk Aziz Efnan fotolarını sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Hiç görmediğiniz Aziz Efnan fotolarını sizlere sundum.